Sevgili seyirciler, artık ne doktorluk ne mühendislik, yeni gözde meslek Dj'lik, Vj'lik. Dj'ler radyolarda bize plak çalanlar. Vj'ler ise televizyonlarda video klip sunuyor ve bizi eğlendiriyorlar. Sonucunda da tabii ün, şöhret, para kazanıyorlar ve giderek de bu şöhretlerini arttırıyorlar. Her gün radyolarda bizimle saatlerimizi paylaşıyorlar. Peki ama neyi paylaşıyorlar? Kim bunlar? Nereden çıktılar ve hayatımızda nasıl bir anda giriverdiler? Gençliğin bu gözde mesleğinin starlarıyla konuştuk. İşin inceliklerini öğrendik. Bakın nasıl VJ olunuyor, Dj'ler programlarında nelere dikkat ediyorlar.
Ama sıradaki parçaları bilmiyorum. Neler var sırada? Tuğbeş.
Türkiye'nin bir numarası Number FM'de Adidas Tafrak'ta ilk dakikalarda geçmişe geri dönmeyi tercih ettim. Non Italian.
Sabah saat 8 ile 11 arası Radyo Klas'ta.
DJ ve VJ iki İngilizce sözcüğün kısaltılarak Türkçe'ye aktarılmış hali. Anlamları şarkıları televizyonlarda ya da radyolarda sırasıyla anons edip çalan kişi. Ancak Türkiye'de son 5 yıldır uygulama pek de böyle olmuyor.
Masum minicik bir tuzluk gösterecektim sadece.
Çamaşır makinesine atar kendini. Açarken.
Temizlik yaparken.
Şu günlerde Türkiye'de 36 ulusal, 108 bölgesel ve 1000 tane de yerel olmak üzere yaklaşık 1200'ün üzerinde radyo yayın yapıyor. Bu radyolarda çalışan DJ'lerin tam sayısını tahmin etmekse imkansız gibi. Radyolardan yükselen binlerce farklı ses ve farklı dünya kapılarını her gün dinleyicilerine aralıyor. Trafikte, evde ya da işte hayatı onlarla paylaşıyor. Son 5 yıldır aşk programlarının vazgeçilmez DJ'lerinden biri Zeynep'e sorarsanız DJ olmak da öyle kolay olmuyor.
Okulu yok DJ olmanın, en azından şu anda yok. Şayet background'u varsa, müzikten anlıyorsa, diksiyonu düzgünse, Türkçeyi doğru kullanabiliyorsa ve bu işi seviyorsa, yapabilecekse, zaten bu vasıflar varsa bu insanda herhangi bir radyoya başvurur, kabul edilir ya da edilmez. Artık o da radyonun prosedürü içinde gelişir.
Bugün ulusal yayın yapan radyoların kimi DJ'leri en az pop yıldızları kadar ünlüler. Radyoların prime time'larında, yani akşam saatleri 6 ile 8 arasında kıran kırana birbirleriyle dinleme dinletme yarışı yapılıyor. Bu yarışı radyo dünyasının iki ünlü ismi şu günlerde başa baş götürüyor.
Cem Ceminay in the morning, in the morning, Power FM.
Birbirinden dolu sohbetlerle, birbirinden büyük geylanlarla, geylan diyorum. Çünkü aslında onun esas adı Geyik ve Ceylan. Biz bunların ikisini bir arada yaptığımız için Geylan diyorum. Aslında ben size açık konuşayım, yanlış söyledim. <laughs>
Beyaz Türkçe şarkılar çalıyor. Tabiri caizse programında geyik muhabbeti yapmaktan kaçınıyor. Yani boş konuşmak istemiyor.
Saat 20'ye kadar.
Pek çok meslektaşınınsa bu ilkeyi pek gözetmediğine inanıyor.
Bir Amerikan ağzı, bir gevşeklik, bir yavşaklık. Böyle bir tarz. Türkçe yayın yapan radyolara bakıyorsun. Onlarda da herkes sosyolog, herkes psikolog.
Sınavdan çıkarken herkesi izledim. Herkes böyle kızarmış bir vaziyette, sıkılmış. Çünkü bu sene sosyal sorularında özellikle...
Canlı yayına çıkan kız derdini anlatıyor, adam derdini söylüyor. Sanki yıllarca Tibet dağlarında yaşamış, Amerika'da da Krishna olarak yürümüş, çözmüş, gelmiş Türkiye'ye de öğretiyor artık yani. Herkese öğreten adam.
Kızılderililerde çocuk yaparken diyeyim ben. O an ne olursa, üretim anında o an ne olursa isim konurmuş.
Üretim anı mı? O an ne olur ki?
Radyo dünyasının bir diğer ünlü ismi ise Cem Ceminay. Yıllarca Amerika'da kaldıktan sonra Türkiye'ye geldi ve pek çok meslektaşını şimdiden geride bıraktı. Ancak o da mesleğe bir isim bulamamaktan şikayetçi. En zor anlarını bir DJ olarak mikrofon başında değil, ne iş yaparsın sen kardeşim diye sorduklarında yaşıyor.
Doktordu rahmetli babam, abim doktordu. Dünya ne hale geliyor, ben DJ oldum. Şimdi artık zaten bize DJ demiyorlar. Teker çalar diye Öztürkçe bir laf çıktı. Yani düşünebiliyor musunuz? Annem oğlun ne iş yapıyor dediği zaman arkadaşlarına teker çalarlık yapıyor diyor. <laughs> Sanki eskiden böyle bir kötü lafmış gibi geliyor.
Teker çalarların son gözdeleri ise tamamen kötü Türkçeyi bir kenara bırakanlar. Hatta Türkçeyi bir kenara bırakanlar. Bugün çağ atlayan Türkiye'nin çağ atlayan radyolarında İngilizce, Fransızca hatta İtalyanca istek programları yapılıyor. Radyolarda Giovanni İtalyanca konuşuyor, İtalyanca çalıyor, Türkler dinliyor. Ancak o bir profesyonel. Herkes ün şöhret peşinde koşarken İtalyanca programların yapımcısı Giovanni yüzünü bile göstermek istemiyor.
Allora, signore e signori, sono Giovanni, siete sul 90.3 MHz in Kiss FM in Istanbul. Siamo in onda in Ankara, in Izmir, Istanbul, Marmaris, Çeşme, Bodrum dappertutto in Turchia.
Per me la professionalità vuol dire lavorare, quindi o lavoro in questo modo o lavoro in l'altro modo, o mi faccio vedere il mio viso o non faccio vedere il mio viso, non vuol dire niente.
E vai con la musica!
Tabii DJ demek her zaman genç, dinamik, heyecanlı demek anlamına gelmiyor. Bir de kendi hallerinde, kendi dünya görüşlerinde yayın yapan DJ'ler var. Onlar da dünyaya daha farklı yaklaşıyorlar. Kendi dünya görüşlerini mikrofonlara taşıyorlar.
Cuma günleridir, bayram günleridir. Bunlar evet tabii ki o günlerde onlarla beraber o günleri hatırlamaya, kutlamaya, elimizden geldiği kadar değerlendirmeye çalışıyoruz.
Bugün işin DJ'ler cephesinde taşlar yerlerine oturmuş gözüküyor. Oysa televizyonlarda VJ'ler cephesinde yeni yeni mesleğin incelikleri keşfediliyor. Müzik kanallarının yöneticileriyle konuştuğunuzda günde en az 5 kişinin bu mesleği yapmak için başvuruda bulunduğunu söylüyorlar. Yıllık başvuru sayısının 2000'i geçtiğini iddia ediyorlar. Bunun da arkasında popüler kültürün mihenk taşlarının, ünün, şöhretin, paranın yattığına inanıyorlar.
Dj'lik ve Vj'lik
Bence halkla birebir yakın olduğunuz bir meslek. Bu kadar popüler olması yeni olmasından dolayıdır diye düşünüyorum ben. Ve sürekli ekranda müzikle, ünlü sanatçılarla beraber DJ'ler. İki klip, bir Tarkan Mustafa Sandal arası bir VJ'niz var. O VJ'in fark edilmemesi de mümkün değil. Bu da popülariteyi herhalde VJ açısından arttırıyor biraz.
VJ'lik için yalnızca ruh güzelliği yetmiyor. Bir de dış güzellik gerekiyor. Her zaman bakımlı olacaksınız, şık giyineceksiniz ve tabii Türk gençliğine örnek teşkil edeceksiniz. Ancak VJ'lere sorarsanız bu da yetmiyor. İnsan bir ticarethanede çalışınca bu ticarethanenin kimi özelliklerine de dikkat etmek gerekiyor.
Çünkü 65 milyona karşı güzellik değil, sempatik olmak çok önemli. Yani karşındaki insan, bu tabii ki burası bir ticarethane. Yani her zaman olduğu gibi bütün televizyonlar oldu. Burada bir ticari kurum. Rating almanız lazım. Rating almak için de seyredilme olasılığınız fazla olması lazım. Yani iğrenç, mesela ben çıksam, işte gelecek Ahmet gelecek, Mehmet gelecek. Onu da seyredin, bunu da seyredin. Kim seyreder? Kimse seyretmez. Kapatır televizyonu.
Şimdilik günde ortalama 3-5 saat çalışan bir VJ ayda 100 ila 250 milyon Türk lirası kazanıyor. Üstelik bu iş için tecrübe de şimdilik aranmıyor. Ama zannetmeyin ki VJ olmanın hiçbir zorluğu da bulunmuyor. Örneğin her gece yarısı sevenlerine duyarlı mesajlar yollayan, şiirler okuyan VJ Bülent mesleğin zorluklarını bakın nasıl anlatıyor.
İnsanlar sizi ekranda hep böyleseniz, günlük hayatta da hep böyle görmek istiyorlar. Ses tonunuz böyleyse herkese merhaba dediğiniz zaman rahatsız oluyorlar. Aa, ne biçim ses bu falan diyorlar. Ekranda böyle değilsiniz. Günlük hayattaki yaşantıyı pek görmek istemiyorlar. Yani o akşam sabaha kadar oturmuş olabilirsiniz. Uykusuz olabilirsiniz. Ve sokağa öyle çıkmış olabilirsiniz. Ama insanlar hep ekranda gördükleri gibi görmek isterler. Ümit Yaşar Oğuzcan diyor ki Her Günüm Seninle isimli şiirinde, her günüm seninle geçsin o güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında. Uçsuz bucaksız uzak denizlerde, hatta insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda yani.
İşte 90'ların gözde mesleği ve işte 90'ların gençliğinin yeni idolleri. İlgi böyle devam ederse kim bilir belki önümüzdeki yıllarda üniversitelerde DJ'lik, Vj'lik bölümleri açılacak. Sonra daha çok DJ, daha çok VJ olacak. İşte Türk halkı asıl eğlenceye o zaman doyacak.